Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Uzun bir süre video çekmedim. Çünkü altmış D'mi satmıştım ve makine almamıştım. Sonunda bir yedi D'ye sahip oldum. İki tane de lens aldım yanında. Bütün fotoğrafçıların kullandığı efsane olarak elli milimetre ve Sigma'nın zoom lensi yetmiş üç yüzü kullanıyorum. Ee, bu videoda yedi D'nin tanıtımını yapacağız. Hani birazcık kullanma fırsatım oldu. Dilerseniz videoya geçelim. Ee, buradaki çekim modları altmış D'de olduğu gibi yaratıcı modlar yok. Direkt, e, işte profesyonel modlar bulunuyor. Ee, program modu, T V modu, enstantane öncelikli mod, A V modu, diyafram öncelikli mod, M modu, manuel mod. İstediğiniz değere siz karışabiliyorsunuz. Bulb modu, e, deklanşöre ne kadar basılı tutarsanız o kadar sensör, yani ayna açık kalıyor. Burada da üç tane yaratıcı mod var. Yaratıcı diyorum. Ee, kendinize göre ayarlanabilecek mod var. İsterseniz biraz da arkasına geçelim. Arkası birazcık beş D Mark üçü andırıyor. Şu iki tuşun yeri farklı. Yani farklı görevdeler. Ee, diğer segmentlerde olmayan joystick bulunuyor. Burada dönen bir kadran var. İçinde o set tuşu var. Ee, videoya burada start stop'un üstünde bir buton bulunuyor. Bunu çevirerek geçiş yapıyorsunuz. A F mod, fotoğrafı çektiğiniz hani yakınlaştırmak, uzaklaştırmak için kullanıyorum ben. Ee, burada işte menü, işte ayarlarınızı görebileceğiniz hangi modda, hani portrede kalsın. Info tuşu, ee, çektiğiniz fotoğrafları izleme tuşu. Tabi görüntü yok şu anda. Ee, başka RAW mı JPEG mi, hani direkt buna özel tuş yapmışlar. Buradan istediğiniz kaliteyi seçebilirsiniz. Ee, başka ne anlatabilirim? Burada bir yine lock tuşu var. altmış D'de de vardı. Bunu yaptığınız zaman bu dönmüyor normalde. Ee, hiçbir şekilde hani değerleri değiştirmiyor. Değiştirmiyor. Ee, burada bir on off tuşu var. altmış D'de olduğu gibi. Burada altmış D'den ayıran özellikleri buraya hani kendiniz tuş atayabiliyorsunuz. Hani ne tuş olarak kullanmak istersiniz bilmiyorum ama işte ona atıyorsunuz. Burada L E D ekranını yakıyorsunuz. Niye yanmadı acaba? Görünüyor mu bilmiyorum. Heh. L E D ekranı. Ee, bunda şimdi şöyle bir şey var. altmış D'den ayrı. Burada bir tuşun iki farklı anlamı var. Ee, bunu nasıl gösterebilirim? Böyle yapalım.
Heh. Şimdi burada I S O'ya bastığımızda burada hem e, pozlama pozlamayı ayarlayabiliyoruz veyahut işte I S O'yu ayarlayabiliyoruz. Burada hani iki yönlü tuşlar var. Birazcık önüne geçelim. Önünde şurada diyafram açıklığını görmek için bir tuş bulunuyor. Buradaki tuş geçen videoda anlattığım gibi hemen takalım. Bir saniye. Şöyle açalım. Geçen videoda söyleyememiştim. Bu ayna kısmı. Bunun arkasında, şunun arkasında sensör var. Bu ayna inip kalktığında e, işte bir shutter oluyor. Böyle. Sensörü gördünüz umarım. Bunu hemen takalım. Takamadık. Şöyle. Bu kırmızı yer buraya gelecek şekilde takıyoruz ve saat yönüne döndürüyoruz. Böyle bu tuş hani buna basıp şunu döndürmek için kullanılıyor. Burada bir flash tuşu var. Burada yedi D'nin girişleri var. Şöyle göstereyim. İşte eğer flash'ınız Canon'a uyumlu değilse e, kabloyla buraya bağlıyoruz. Uzaktan kumanda kablosu da burada. Evet, devam edelim. Ee, burada mikrofon giriş çıkışı. Bir dakika. Aynen. Buradan mikrofon giriş çıkışı ve burada iki tane fotoğraflara aktarabileceğim yer bulunuyor. Bu altta da bir çıkış var. Yalnız onu bilmiyorum ne çıkış olduğunu açıkçası. Şöyle bir çıkış var orada da. Ee, bu fotoğraf makinesi C F kart kullanıyor. Kompakt kart. Diğer kartlardan biraz daha büyük ve biraz daha pahalı. Bayağı pahalı hatta. Ee, bu da böyle.